Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Öznur. Evimize ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bugün sizlere bebişimiz için aldığımız kıyafetleri ne gerekli ne değil yani bildiğim kadarıyla anlatacağım. Biz de gayet uygun fiyatlı ve güzel bir şekilde alışveriş yaptığımızı düşünüyorum. Özellikle etiketlerinin hiçbirini çıkartmadım ki hepsini yani size de okuyayım, aldığım fiyatlar ne ne değil alacağız. Daha öncesinde size tavsiyem şu ki ben bir tane liste yaptım. Hem anne için hem de bebek için. İhtiyacım doğrultusunda her şeyi yazdım. Sonra Asya alıyor böyle, tabii kaçırıyor. İnşallah anlatabileceğiz. <laughs> Ee, şimdi ilk başta ben e, dolabını yazdım. Dolabını söyledik, sipariş verdik. Gelecek Allah izin verirse. Ama öyle büyük bir dolap istemedim. Çünkü bunların hepsini tek tek asmayı düşünmüyorum. Hepsini katlayıp koyacağım. Yani zor olduğunu düşünüyorum tek tek asmanın. Bence gereksiz. O yüzden Ikea'nın şifon yerleri var, biliyorsunuzdur belki birçoğunu. Birçoğunuz onunla, ondan aldık biz. O bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum şimdilik. Yatak olarak da park yatak aldık. Park yatak daha uygun olacak bizim için. Büyüdüğü zaman ona güzel bir oda yaparız diye düşünüyorum. İlk önce almamız gerekenlerin başında bence bu dolap ve alacaksanız odası. Çünkü hem geç geliyor hem de daha öncesinde gelir. Siz de havalandırırsınız, o yeni kokusu çıkmış olur, kıyafetlere sinmemiş olur diye düşünüyorum nacizane. Şimdi başlayalım. Onun dışında ilk e, hastane çıkışları aldık biz. Şöyle göstereyim hemen size. Bir tane böyle takım şapkası var, eldiveni vesaire var. Bunun etiketini sökmüşüm. <laughs> Bir tane şöyle bir hastane çıkışı daha. Yani normalde giyebileceği, normalde de kullanabileceği bir ayaklı şu şekilde. Bir tane daha. Yine aynı şekilde bir takım daha şöyle hastane çıkışı. Bir tane daha zıbınlı ayaklı hastane çıkışı. Bu altmış dört liraya almışız bunu. Bebek Adası'ndan. Ha, Bebek Adası'na gittik önce. Bebek Adası'nı hiç beğenmedik. Ebebe'ye gittikten sonra tabii. E, fiyatları uygun ama bilmiyorum yani kumaşlarını sonradan beğenmedik biz. Ebeveynkiler daha güzel ve uygun bizce. Şöyle bir hastane çıkış daha. Bu da kırk dört kırk beş liraymış. Ya hemen hemen fiyatlar bu şekilde. otuz kırk arası takımlar kıyafetlerin. Bir tane de şöyle biraz daha büyük. Şöyle üçlü bir takım almışız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane takım almışım arkadaşlar. Bunun yeteceğini düşünüyorum. Çoğu kişi sürekli altına kaka yapıyor, ıslatıyor veya işte, e, kusuyor diye değiştirdiklerini, o yüzden çok fazla ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. O yüzden ben hastane çıkışı şeklinde olanı set halinde almadım. Çünkü gereksiz buluyorum. İçerisinde eldiveni, şapkasıydı, o suydu, bu suydu. Gereksiz pahalı bence. Böyle, e, sade sade tek tek alırsanız bence daha uygun olacak. Ben de bilmiyorum ama ben, e, mantıken öyle olduğunu düşünüyorum. Onun hepsinde battaniyesi var vesaire, ıvırı zıvırı. Ya ben her takımda farklı battaniye kullanmayacağım. O yüzden de bu şekilde tercih ettik biz. Onun dışında şöyle zıbınlar aldık arkadaşlar. Hemen onları da gösteriyorum. Bunlar birazcık daha büyük ama daha kolay olduğunu söylediler. Şöyle şu şekilde zıbın dışarı çıkarken giyer diye düşündük. Böyle bir şey var. Sonra yine ebebekten şöyle ikili bir zıbın almışız takım. Bunlar biraz büyük gibi ama yeni doğan. Yine de yeni doğan yazıyor. Ama büyük ihtimalle üç aya kadar kullanırız diye düşünüyorum. Böyle fermuarlı. Yine şöyle bir tane kırk dört liraya almışız. Böyle bir tane zıbın, kısa kollu. Yaza denk gel, yani yaza denk gelmiyor, Mart sonuna denk geliyor. Nisan, Mayıs oluyor artık. O yüzden evde kısa kolluyla gezebilir diye düşünüyorum. Şöyle yine otuz beş liraya bir takım al, uzun bacaklı zıbın almışız. Şöyle bir de ekstra sıcak tutuyor yazmışlar. Ebebek'ten almışız. İki tanesi altmış lira. İnşallah ilk zamanlarda giydirebilirim ama bu da üç aylık, altmış iki santime kadar. Büyük ihtimalle bunu da iki üç ay sonra giydireceğiz. Zıbınlarımız. Bir de şöyle bir şey almışız arkadaşlar. Da böyle. Bu kadar. Yani aslında bebeğe ihtiyaç olabilecek şeyler bunlar bence. Takım olarak yeterli diye düşünüyorum. Sonra, e, şu şekilde zıbınlar almışız. Bu da iç atlet gibi bir şey. Zaten birçoğunuz da eminim ki görmüşsünüzdür bunları. Ebebek'te altı tanesi. Tanesi sekiz lira. beş alana bir beda-, bir bedavaydı. Evet, altı tanesi elli liraya vesaire öyle bir şey denk geliyor. Böyle bir kısa kollusu, böyle bu şekilde kısa kollusu vardı. Bir de ince askılısı vardı, ben ondan almadım. Bir de kısa kollusu vardı. İki takımda iki set de bu şekilde aldım. Hani içine, hepsinin içine böyle bir şey giymesi gerekiyor çünkü. Biraz önce gösterdiğim takımların ve zıbınların içerisine. Bunlar bu şekilde. Bir de bunları hani ek olarak şöyle altına sürekli giyip çıkartabileceği, hani takım olarak değil de tek halinde şu şekilde alt, ay şunları tatlıştıra bakar mısınız? Şöyle alt çoraplı Pantolon gibi pijamalar aldık. Bunların da iki tane, tanesi yirmi dört liraya geliyor, iki tanesi elli lira. iki, dört, altı tane burada, on tane de bundan almışız arkadaşlar. Bunlar da böyle. Kolay olduğunu söyledi arkadaşlarım ve izlediğim tüm videolarda bu şekilde daha kolay olduğunu söylüyorlar. Çünkü hani hemen altına ıslattığı zaman hemen değiştiriyormuşsun ya da çıkartıp makineye atabiliyormuşsun. Bunlar da bu şekilde. Bir de bana şunu zorla aldırdılar. Yani şöyle kesin lazım olur, kesin lazım olur diye. Şöyle düz e, zarf şey mi diyorlar, ne diyorlar tam bilmiyorum. Düz bir üst. İçine de şöyle dikişsiz, hastane içi göbek bağından dolayı galiba şöyle ipliksiz vesaire giyebileceği bir içlik gibi bir şey. Çok kullanacağını düşünmüyorum. Ama kadın çok ısrar ettiği için aldık. Da böyle bir şey. Ağız mendilleri. Zaten bunun ne kadar çok kullanılacağını herkes artık çocuğu olan olmayan biliyor. O yüzden birçok da bundan pamuklu özellikle aldık. Eldiven aldık. Yani eldiven iki çift aldım. Giydirmeyi düşünmüyorum açıkçası eldiveni. Ama hani ne olur ne olmaz diye ben aldım. Eldiven takma gelişimi için eldivensiz olması önemliymiş araştırmalarıma göre. Tırnaklarını kesemedikleri için çoğu bu şekilde eldiven giydiriyor. Ben giydirmeyi düşünmüyorum. O şekilde yani sırayla buraya yazdıklarımın hepsini tek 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 anlatıyorum. Kıyafetleri bu şekilde. Şöyle biraz daha hediye arkadaşlarımızdan hediyeler geldi. Biraz daha büyük. Şu şekilde. Alt üstlerim gelmiş mesela. Biz de şöyle bir eşofman takımı aldık. Büyük. Yani büyük aslında fazla almadık. Sonra çıkarım beraber gider alırız diye düşündüm ben. Bir de şöyle bir şey. Şöyle bakıyorum. <laughs> Asya suyla oynuyor bu arada. O yüzden komik yani bana. Şöyle biraz daha çorap. Çoraplar şu şekilde arkadaşlar, çoraplarını aldım. Ha bunları e, BİM'e gelmişti arkadaşlar. BİM'den aldım vallahi ama biraz büyük gibi galiba. Bana küçük geliyor ama büyük gibi. Çorap çorap aldık biraz da, olması gereken şeyler. Onun dışında bebek için aldıklarımıza sırayla geliyorum hemen. Şöyle müslin örtü zaten en başta alınan örtülerden bence. Müslin örtü aldım ben de. Bunu her şeye kundak yapabilirsiniz ya da işte e, banyo havlusunun içine sarıyorlar ya da nevresim olarak kullanıyorlar. Oraya buraya her türlü kullanılan örtülerden. O yüzden bunu biraz abarttım. Fazla aldım mesela ben iki, dört, altı yedi, yedi tane falan aldım bunları. Bunlar da BİM'e gelmişti yine. Çok güzeller bence. Eğer siz de denk getirirseniz alın diyorum. Zaten müslinin amacı kumaşının güzelliği. Onun dışında bir esprisi yok. Onlar da bu şekilde. Şöyle devam edelim. Emzirme yastığı. Yani bunun aslında ben şöyle küçük olanını aldım ebebekten. Ama bunun kocaman olanları var. Yani şöyle göbeğinizin etrafına koyuyorsunuz. Çocuğu da üstüne oturtuyorsunuz. Hangisi daha yarayışlı olur bilmiyorum ama ben o kadar büyük bir şey sürekli etrafımda taşımayı ne bileyim düşünmedim. Şöyle küçük minik bir şey aldım. Bunu da otuz liraya aldım galiba. Böyle minik bir şey. Sadece kafasını desteklemek amacı. Hani kolum yorulmasın diye şu şekilde tutup kullanabileceğim bir yastık. O yüzden böyle bir şey tercih ettik. Ha bir de şöyle kalın bir battaniye aldım. Tam hastane çıkış ya tam doğduğu zaman da biraz şey oluyor. Hani o yüzden bu da böyle içi işte battaniye, bir tane de böyle bir battaniyemiz var. Onun dışında şöyle bir tane emzirme önlüğü. Emzirirken hani üstümüze geçiyoruz. Zaten hepiniz biliyorsunuz bunu. Bunu da BİM'den aldık. Ne kadar kullanışlı olacağını bilemiyorum ama göreceğiz. Onun dışında düz kafa yastığı. Zaten bunu artık bunu da bilmeyen yoktur. Araştıran bütün anneler biliyor. Çocuğun kafasının şeklinin düzgün olabilmesi için şöyle incecik bir yastık. Bunun üstüne yatırıyorsunuz. Bu da bu şekilde. Annenin ihtiyaçlarına geçme, anne için gerekli malzemelere geçmeden önce bir tane de şöyle bir alt değiştirme matımız var. Şu şekilde sızdırmaz. Şöyle açıyorsunuz ve şöyle değiştirmez diye bağlıyorsunuz. Hani aşırı aşırı düşünmüyorum ama isterseniz tercih meselesi alabilirsiniz. Çünkü şu altına su geçirmeyen e, petler var biliyorsunuz. Onlardan biz daha almadık. Zaten evimizde her zaman olan bir şeydi kedi ve köpekten dolayı. Ona hani çiş eğitiminde vesaire kullandığımız. O yüzden onun hangisi hangisini denk getirirsem onu alacağız. Büyük ihtimalle de zaten e, ebebekten almayı düşünüyorum onu toplu bir şekilde. Çünkü onlarınki bayağı büyükmüş.
Asya buraya gel.
Ondan dolayı Asya şu anda Arya'nın eşyalarını alıyor. Yani tarak. Saçları mı doğar, saçsız mı doğar bilemiyorum ama bebek tarağımız var. Hani konak falan olabiliyormuş. Ondan dolayı yine de yanımda bulundurmak için aldım. Chicco'nun tarağı zaten. Bir tane tırnak makası aldım. Öyle çok hani ama şöyle set olsun böyle set olsun diye düşünmüyorum. Bir tane tırnak makası yeterli. Ben kesebileceğimi düşünüyorum çünkü tırnak tırnaklarını. Öyle bir çekincem yok.
Şöyle bakım ürünlerine gelecek olursak da Mustel'e tercih ettik arkadaşlar biz. Çünkü araştırmalarımıza göre en iyisi, en doğalı ve en güzeli buymuş. Ben o yüzden bunu tercih ettim. İnşallah da <laughs> Tarak Asya. İnşallah da hani herhangi bir alerjisi olmaz. Şampuanı, vücut silme e, suyu, e, bu da losyonu. Bu arada arkadaşlar losyonu hani öncesinde göbeğinize sürerseniz hani onun kokusunu bildiği için e, bebek doğduktan sonra kullandığımızda daha iyi oluyormuş. Daha alışkın oluyormuş o kokuya herhalde. Öyle bir şey duydum. Asya hep çamur ettim burayı. O şekilde hani suyu da sonradan hani aldım çünkü hani e, göbek bağının geç düşme ihtimali var biliyorsunuz. Ondan dolayı da hani silip ferahlatmak için böyle bir su tercih ettim ben de. Onun için hani pamuklardan da alacağız. Pamuk almadık. Alt silme şeyi için. Bir saniye. Pişik kremi de zaten ha, e, bariyerli pişik kremi aldım ben bu arada. E, siz de bunu tercih edebilirsiniz. Bence en iyisi şu anda bu. Bepantol'ün içerisinde güzel şeyler olmadığını okumuştum. Siz de tabii kendi çocuğunuza ne vermek isterseniz onu, ne kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Bez olarak ben e, Sleepy kullandım ama yanıma almamışım. Şu an <laughs> yanımda değil. Sleepy aldım. Sleepy'nin bir numarasını ama küçük paketini aldım. Bakalım hani pişik olur mu olmaz mı, iyi gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama en pahalı ve en iyisi e, Prima Premium Care galiba. Onu öyle biliyorum. Ama ben onu tercih etmedim. Ya şu an o kadar hassas bir şey olur mu olmaz mı bilemediğim için ufak paket Sleepy'nin paketini aldım. Var. Deneyeceğiz, deneyerek bulacağız biz de. Hepsini paylaşacağım. Asya'cığım. Gel tarayalım. Oldu mu? Heh. Tamam. Evet, onun dışında anne ihtiyaçlarına geçmeden hemen önce şöyle bir reflü yatağımız var arkadaşlar. Bu reflü yatağını vallahi herkes çok önerdi, çok araştırdım. En iyi reflü yatağı bu galiba kullanış açısından ve yıkanabiliyor. E, reflü yatağının amacı da şu biliyorsunuz, hani çocuklar, bebekler ilk zamanlarında e, sütlerini çok süt içtikleri fazla sütleri kustuğu için bu yatak biraz daha eğimli. Ondan dolayı hani kustuğu zaman en azından e, onun güvenliği açısından böyle daha aşağı doğru direkt boğazına yutmayacak şekilde tasarlamışlar. Gayet güzel. Ha, bu yatağın içerisinde düz kafa alanı da var. Düz kafa yastığı gibi onu da yapmışlar. Ekstra almanıza gerek yok bunu kullanırsanız. Ben bilmiyordum içinde düz kafa yastığı alanı olduğunu bunun. Bu şekilde bu da. Onun dışında şöyle bir şey aldık. Ya araştırmalarıma göre en iyisi, yani en iyilerinden bir, birkaç tane daha vardı da isimlerini tam bilmiyorum.
İsimleri <laughs> Asya, Asya bana video çektirmiyor. Tamam, dursun. Bak, bu, bunlar taraklara taktı şu anda. Heh. En iyisinin bu olduğunu düşünüyorum. Şöyle, e, zaten biliyorsunuzdur siz de bu mühendisin oğlunda araştırmalarında hani mühendisin oğlu sayfası var. Orada zaten bütün içerikleriyle incelemiş ürünleri. En iyi ürünün bu olduğunu yazmış, yazmış. Bunu ben tercih ettim. Bilmiyorum, daha denemedim. Hani yumuşatıcısı da vardı ama ben yumuşatıcısı gerekli mi gerekli değil mi bilemiyorum. O yüzden sadece kendi... Bu arada Covid'i yeni atlattık arkadaşlar. Ondan dolayı sesim biraz kötü. Onun dışında şöyle e, yine Sleepy'nin bir ıslak mendilini aldım ben. Ama hani ilk etapta kullanmam zaten. Öylesine bulunsun diye Sleepy'nin ıslak mendilini aldım. Ha bu arada çok fazla işte ondan alayım bundan alayım bir stok yapmadım. Yani abartmaya gerek yok. İlk etapta zaten altını büyük ihtimalle saf suyla temizleriz diye düşünüyorum. Pamuk ve su. Şöyle bir düzenleyici var. Çok öneriyorlardı ve ben de aldım. Gerçekten kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hani içerisine ıslak mendilini koyuyorsunuz. Şuralara işte bakım ürünlerini, bezlerini vesaire koyuyorsunuz. Koyuyorsunuz. Onun dışında şöyle büyüyebilen böyle kovası, maşrapası ve küveti. Biliyorsunuz açılınca e, büyüyen ürünlerden şöyle göstereyim size de. Aldım ben. Zaten araştırdığınız zaman çocuk hem yer kaplamıyor hem de ufak şöyle geri katlanabiliyor. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur aynı şekilde. Küveti şöyle altı var. Altını şöyle açtığınız zaman ayakları açılıyor şu şekilde böyle. Bu da e, BİM'e geldi. O zaman fiyatlar mesela ebebekte dört yüz lira, dört yüz lira falandı. BİM'e geldi. Hemen koşarak gittim ve aldım. Marka ve ay, marka hepsi aynı zaten. Zor buldum ama yetiştim bir şekilde aldım. Onun dışında havlumuz tabi banyo havlusu. Bir tane de banyo havlusu var. Bu arada banyo havlusunun içerisinde müslini seriyorsunuz. O şekilde kuruluyorsunuz. Ee, öneriler arasında böyle bir şey duymuştum. Sizin de bilginiz olsun. O Depend'in zaten e, kilo değişik, çok çirkin <laughs> ama böyle bir bez. Hani kadın petlerinden daha kolay olduğu için aldım ben de bunu ve her anne tavsiye ediyor arkadaşlar.
Bunu da aldım ben. Kullanmak için inşallah çok fazla ihtiyacım olmaz diye umut ediyorum. Şöyle korse arkadaşlar, herkes bunu tavsiye ediyor. Bayağı araştırdım. Ben bu bütün ürünleri alırken hepsini tek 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 araştırdım arkadaşlar. O yüzden hani e, benim mantığımca, benim düşüncemce böyle. Bunlar en iyisi. Şöyle bunu da Ebebek'ten aldım ben yüz altmış liraya, yüz elli dokuz doksan, yüz altmış liraya aldım. Korse ben e, zaten çok zayıftım hamile kalmadan önce. kırk beş kiloydum. E, o yüzden kendime en küçük bedenini aldım. Small. O da şöyle bir şey. Kullanan kişiler de hep böyle söylüyordu. Ben de inşallah hani öyle bir durum olur mu olmaz mı bilmiyorum ama aldım. Sezaryen doğumu, doğum yapanların iki üç gün sonrasında takabiliyorlar. Normal doğum biraz daha çabuk takabiliyormuş araştırmalarıma göre. O şekilde. Şöyle bir tane Lansinoh'un tekli elektrikli göğüs pompasını aldım ben. Ee, ne olur ne olmaz, hani sütü arttırıcı özelliği de varmış. Çünkü hani anne memesine uyarı da uyarı verdiği için sütü arttırıyormuş. Ondan dolayı onun içerisinde şöyle bir tane elektrikli şarjı, bunu artı eksi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle de pompası var bu şekilde. Bir tane de içerisinden biberon çıkıyor şöyle. Bunu böyle kullanabiliyorsunuz. Bir tane biberon var içerisinde. Ha bu arada emzik, biberon hiçbirini almadım. Vermeyi düşünmüyorum <laughs> İnşallah. Yani düşündüğümle kalmaz ve uygulayabilirsem eğer vermeyi düşünmüyorum ben şu anda. Emzik ve biberon kullanmayı düşünmüyorum. Zaten çok da ihtiyaç olursa bir tane burada var. Zaten bu Lansinoh'un içerisinde çıkıyor. Onun dışında şöyle yine Lansinoh'un göğüs petleri var. Hani bu süt aktığı zaman kullanabileceğiniz, e, yine yapışkanlı, aynı klasik petler gibi bizim kullandığımız. Bunu sütyeninizin içerisine yapıştırıyorsunuz ve süt aktığı zaman baya baya dışarı sızdırmasını engellemiş oluyor. Yine bu arada ha bir de şöyle bir sling aldım arkadaşlar. Valla ben bebeği... Asya lütfen bırak. Asya hayatım bırak. Şöyle bir sling aldım arkadaşlar. Zaten hepiniz bunu görmüşsünüzdür. Bırak. Bunu bu şekilde bağlıyorsunuz. Zaten ben ilk üç ay bebeği bunu da gezdirmeyi düşünüyorum. Yani sırtımdan indirmeyi pek düşünmüyorum. Çünkü okuduğum kitaplarda ve araştırmalarıma göre bebeğin anne karnında hissetmesinin en güzel yöntemi sırtta gezdir. Yani bu şekilde taşınmaymış ve kundaklama. Ben de şöyle bir tane kundak aldım zaten.
Şöyle. <clears throat> Hazır kundak. Bunu kullanır mıyım bilmiyorum ama e, kendim de kundaklayabilirim. Bu şekilde de yapabilirim. Kunda, ayakları serbest olduğu sürece kundaklamanın herhangi bir ilkel yönü yok. Hani çoğu insan aa çok ilkel diyor ama yemek içmek de bir ilkellik ona kaldıysa. O yüzden ilkel olduğunu ben düşünmüyorum. Yeme içme gibi bir ihtiyaç bu bence. Bunu zaten bu şekilde bağlıyorsunuz. Ee, bunu bu şekilde bağlıyorsunuz. Çocuğu şuraya oturtuyorsunuz. Çok güzel bence, çok kullanışlı ve çok da şey duruyor, şık duruyor. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Minik kuştan aldık biz bunu. Şu anda dört yüz lira fiyatı ama hani e, en fazla para verdiğimiz ürün bu. Ya verdiğim ürün. Çünkü ben ana kucağı, onun dışında bebek arabası e, ya da başka <clears throat> ne alınıyor? Puset. Hiçbirini almadım arkadaşlar. Çünkü yani bence bu şekilde taşınmasının doğru olduğunu düşünüyorum ben. Hani daha kolay olacak diye düşünüyorum. Hani lazım olursa alırız. Bebek arabası aldım. Şöyle bir tane de çantamız var. Bu da Aysima teyzemizin bebeklik çantası. Çok güzel, Zara'nın. İnanılmaz güzel olduğu için bunu da hemen yıkayıp kaldırdım. Ve kendime aynı zamanda şöyle gecelik takımları aldım arkadaşlar. Bir tane böyle pembe, yine pembe ve mavi. Ya bunların özelliği yani çok önemli bir şey değil ama özellikleri sadece şöyle önlerinin emzirmeye uygun olması, düğmeli olması. Başka hiçbir esprisi yok. Yine bu da aynı, bu elbise de aynı şekilde önü düğmeli olduğu için aldım. Bize koyalım diye. Neyse, videoyu da çok uzattım. Sizi de sıkmak istemiyorum. Aklıma gelenler bu şekilde. Yani temel ihtiyaçları böyle arkadaşlar. Yani ben e, hepsini öncesinde liste bunların kullanışlı olacağını ve yeterli olacağını düşünüyorum. Ha, bir iki üç ay sonra tekrar bir alışverişe çıkmamız gerekecek. Çünkü bebek büyüyeceği için. Şimdilik bu kadar yeter. E, o zaman da ona göre karar veririz. Boyunun, kilosunun, gidişatının ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü ne olacak o zaman. Ona göre bir şeyler alırız. Şimdiden fazla büyük ya da fazla küçük olmasına gerek yok. O yüzden biz de almadık. Sonrasında devam ederiz. Ha bu arada gümüş kapak, gümüş kapak sipariş de verdik. Ee, gelin gelmediği için şu an gösteremiyorum ama inanılmaz etkisi olduğunu söylüyorlar zaten.
Beta'nın gümüş kapağını tercih ettim. Onu aldım ama henüz gelmedi dediğim gibi. İnşallah da güzel olur. Tabii ben bu videodan sonra nelerin gereksiz olduğunu, nelerin gerekli olduğunu yine yazacağım. Ben minimumda tuttum alışverişimi. Göreceğiz hani nasıl olacak. Bu arada anne çantası olarak da şöyle, hani anne <clears throat> yanında taşıyabileceği çanta olarak şöyle bir minnoş süslü bir çanta tercih ettim. Öbürleri çok çirkin anne çantaları bence. O yüzden onu tercih etmedim. Zaten hep ben taşımayacağıma göre ya taşısam da zaten bu çok rahat, rahatlıkla içerisinden her şeyi bulabilirim diye düşünüyorum. Ee, videomun burasına kadar. Ha, bu arada da e, anne yanı beşiği için de bir video çekeceğim. E, ben e, Yoyko'nun beşiğini tercih ettim. Çok da güzel kullanışlı. Onunla alakalı da bir video çekeceğiz inşallah. E, başka söyleyeceğim herhangi bir şey yok. Başka bir şey yok gördüğüm kadar, hatırladığım kadarıyla bunlar. Temel ihtiyaçlar da bu şekilde. Hem e, uygun da fiyatları dediğim gibi otuz kırk lira arasında değişen takımlar ve zıbınlar. Diğer ürünler de zaten aşırı derecede pahalı.
Bence toplam maliyetini de söyle.
Pahalı değil. Toplam maliyeti ne ki hayatım? Toplam maliyeti.
O kadar yazdım ya.
<laughs> Toplama vurduğun zaman birazcık pahalı gibi gözüküyor ama şunlar yani bu işte emzirme e, aparatları yani pompalar, pompa falan pahalı. Biraz da şu bakım ürünleri pahalı. Onun dışında kıyafetler ne kadar çok alırsanız o kadar da fiyat artıyor tabii ki. Onun dışında anlatacağım bir şey yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu kapatıyorum artık. Allah yardımcı olmuşuzdur. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.